Merhaba değerli izleyiciler, Vezir Emlak kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün İstanbul'un gözde bölgelerinden biri olan Büyükçekmece'de muazzam bir daireyi inceliyoruz. Geniş ve şık bir ev arıyorsanız bu video tam size göre. Atatürk Mahallesi'nde bulunan bu daire 290 metrekare brüt alana sahip ve 270 metrekare net kullanım alanı sunuyor. Yani geniş bir yaşam alanı sizleri bekliyor. 5+1 olan dairemiz 4 katlı binanın 4. katında yer alıyor. Böylece manzaranın tadını çıkarabilirsiniz. Dairede 5 geniş oda, 2 banyo ve keyifli zamanlar geçirebileceğiniz bir balkon mevcut. Isınma sistemi ise doğal gazlı kombi ile sağlanıyor. Böylece kış aylarında sıcacık kalabilirsiniz. Ayrıca bina 21-25 yaşlarında ve modern konforla klasik bir çekiciliğe sahip. Büyükçekmece'nin güzel kıyısına ve canlı ortamına oldukça yakınsınız. Çevrede birçok mağaza, restoran ve eğlence mekanı bulunuyor. Ayrıca ana yollara ve toplu taşıma seçeneklerine oldukça yakın bir konumda. Yani ulaşım da oldukça kolay. Bu harika dairenin fiyatı 3.900.000 TL ve krediye uygun. Bu daireyle ilgili heyecanlıysanız ve sorularınız varsa bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.